Arkadaşlar ben benim dersi alana kadar şu videoyu paylaşacağım. Kaç tane var? Mobizen, mobizen gir. Acilen gir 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 gir. Mobizen. Sinirlendirme beni. Şimdi öğretmen beni derse alacak. Arkadaşlar hadi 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 hadi. Ah işte. Lütfen bekle. Bekledim de ne oldu? Bekledim de. Şu videoyu paylaştım. Şuyla şu video kaldı. Neyse arkadaşlar ben videoyu durdurdum. Ders bittikten sonra gelirim. Evet arkadaşlar geldim. Ay. Brawl Stars. Arkadaşlar e, anlayan anlamıştır. Hani ben kanalımızın adı hani Brawl Stars Delisi ya. Arkadaşlar Brawl Stars hariç her şeyi çekiyorum. Slitherio'dur. E, batik boyamı zaten oyunları falan sildim arkadaşlar. Telefon boşalsın. <laughs> P U B G yapmayı sevmiyorum. Şimdi ölürüm falan. Bakarsınız. Koltuğu kotu. Ben artık koltuğu kor diyeceğim. Kor. Şaka. Ekran parlaklığı aç. Ekran parlaklığı aç. Oo, şu yanında da varmış. Bismillah. Anam. Anam. Vatan haini. Allah bu ne? Uy! Edgar sana görev veriyorum. O beni öldüren koltuğu öldürür diyeceğim de. Kendim öldüm. Hoşça kal. Olacak. Telif at. Sesimin güzelliği. Ondan büyük. <coughs> Elpim bismillah estağfurullah ne? Yes be. El Primo. El Primo. Sen kim köpek? Değilsin abi. Abi sen kraliçesin. Prensesten de ötesin. Haklı. Telefonun şarjı bismillah. Da. Ananı. Has. Arkadaşlar kusura bakmayın. Küfür anlamış olabilirsiniz. Etmiş gibi olacaktım. Kafamı. Ya hani köpek dedim ya ben Jessie'ye. Bekle. Şimdi köpek mi göreyim?
Kardeşim helikopter. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca. Pardon, öyle başlamıyor. Kocasının bir tanesi çat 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 çat. Karısının bir tanesi çat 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 çat. Bunu al yeni gönder. Pat pat. Kardeşim helikopter. Pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Ne bismillah. Kocasının bir tanesi. Spike. Spike'ımı öldürmüşler. Colt seni kurtarmaya geliyor Spike. Spike Einstein. Frankenstein var. Yani bizim Spike, ben yeni bir karakter buldum. Spike Einstein'la. Spike Einstein karşınızda efendim. Show haberde. Şov şov şov. Kapı es. Mesnemilan. Arkadaşlar evet, gördüğünüz gibi mega kutu açtım, sıra onun yine olmadı. Ayşe'nin kulübüne. Arkadaşlar bundan sonra kulübü okumayacağım. yüz elli olana kadar gerçekten okumayacağım. Hiç altmış iki geçeceğim. Hiç okumayacağım. Ne tadım kaldı ne. Şarkı uydurması üstüme yok. Ben genelde böyle şarkı uydururum. Spike bekle. Seni ghost olalım. Berat'ı öldür. Ya Spike Allah kahretmesin değil mi seni? Kendi gözünü öldürdü manyak. Mahremiyet gibi bir şey kalmamış. Şu kocasının bir tanesi. Çat çat çat. Keşke video hızlandırma olsa ya. Varsa da ben bilmiyorum. Ben diyeceğim ezberleyeceğim. Bilmiyorum. Kız zaten bilmiyor. Esela. Bilmiyorum.
<laughs> El Primo. Eskimo. Eskilerin mosu. Arkadaşlar böyle eskiden kendi hesabımızdan bu hesaptan ne? Yani eskiden değil mi ne? Böyle e, hep birinci falan oluyordum. En az on dört on beş yükle yani. Yalan söylemiyorum. Allah şahidim olsun vermem. Seni ellere vermem. Allah şahidim olsun. <laughs> What? Eyvallah kanka. Eyvallah kanka. dokuz yükle. Finale kalmayı başaracağım biraz inşallah. Gel ya Ros Ros Ros. Ros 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 Ros. on bir yükle finale kadar geldim neredeyse kardeş. Kardeşim. Bu son olsun arkadaşlar. Tamam. Hadi arkadaşlar görüşürüz.